Jump scare. <laughs> Herkese merhaba. Yani neden şu an böyle bir video açıyorum bilmiyorum. Video çekmek aklımda yoktu. Yani bir saniye önce dedim ki birkaç günlük vlog mu çeksem ve telefonu aldım ve çekmeye başlıyorum. Asla böyle spontane videolar çekmem ama bilmiyorum. İçimden geldi. Daha fazla vlog çekmek istiyorum çünkü ama bilmiyorum, unutuyorum ya da sıkıcı olur mu diye endişeleniyorum. Ama biraz da gerçek hayat. Herkesin inanılmaz eğlenceli hayatları yok. Ben yengeç burcuyum, evcimenim ve sıkıcı hayatı <laughs> seviyorum. O yüzden vlog çekelim dedim. Birkaç günlük çekiyorum ki bilmem belki öyle eğer yaptığım şeyler olursa hani onları dahil ederek daha dolu dolu bir vlog olur. Bilmiyorum. Neyse. Project Pan videosunu editliyorum. Bu akşam editini bitirip yarın koymayı planlıyorum. Bugün çektim zaten. Kırmızı ruj sürdüm. İnanabiliyor musunuz? Ben inanamıyorum. Neyse. Bu setup'ım bu arada. Siz beni öyle görüyorsunuz ama aslında böyle. Buraya bir ayna almıştım bir kere Amazon'dan ama kırık geldi. Sonra da almadım. O da kim? Allah Allah. Sen.
Hello.
Hello. Okey, bir tane YouTube videosu paylaştım. Project Pan izlemediyseniz yukarıdan izleyebilirsiniz. Herhalde bu tarafta. Spor yaptım. Hem bisiklet hem böyle YouTube sporu. Yemek yedim. Sonra Netflix'te bir şey izliyorum. You Are What You Eat diye. Ve yemek yerken izliyordum. O yüzden çok mantıklı bir karar olmadı. Gerçi tofu ve pilav yiyordum. Hani böyle et falan yemiyordum ama yine de iğrenç sahneler gösteriyorlardı. Öyle. Bir tane PR paketim var. Onu açalım. Bu markayı ben hatta bir kere YouTube, yani hangi videomda hatırlamıyorum ama bir tane YouTube videomda hatta bahsetmiştim. Ben böyle sabahları akşamları yazmayı ve böyle journal yapmayı, hani böyle şükran günlüğü tarzı şeyleri çok severim. Ve hani bu marka da Türk bir markası. Bunu görmüştüm daha önce. Ama Amazon'dan başka bir şey almıştım. Ama hani bu da aklımdaydı. Şöyle yaparak. Ah! Çok tatlı. Bir tane kartımız var. Ve bir şey diyeceğim. Çok tatlı değil mi? Ben matcha rengini seçtim. Ay, açmak istemiyorum. Etiketi falan çok tatlı. Bir tane de sticker çıktı. Getting healthier every day. Şu anki mottom bu. Çünkü bayağı sağlıksızım son zamanlarda. Ay, yırtmadan açmak istiyorum. Paketini açtım. Resim çektim. Instagram <laughs> hesabıma koydum.
Ay çok güzel. Ben böyle kırtasiyelik şeyleri, yani dediğim gibi genel olarak zaten böyle yazmalı, çizmeli, böyle günlükler falan inanılmaz severim. Alışkanlık takipleri, hedefler, isteklerim, uyku takip çizelgesi. Ay çok güzel. Aa, çok güzel, çok güzel. Burası sabah, burası da gece yazılacaklar kısmı. İşte minnettar olduklarım, modum, su hedefim, bugünün önceliklerim, hayatıma çekmek istediğim güzellikler, niyet ettiklerim. Bugün tanımlayan 3 pozitif kelime, ondan sonra akşam günün enleri, bir anı, bugün deneyimlediklerim, öğrendiklerim, başardıklarım falan. Böyle not yazmak için birkaç sayfalar, böyle aralarında çok güzel sayfalar da var. Ve bir sürü sticker. Sticker da çok severim. Bakar mısınız? Şaka mı? I live for this stuff. Gerçekten. Ah çok güzel. Çok teşekkür ederim. Yani YouTube videomu görürler mi bilmiyorum. Bana TikTok'tan ulaşmışlardı. Ama görürseniz çok teşekkür ederim. Yani gerçekten çok güzel, çok güzel. Şu an 5 Minute Journal'ım var. Onda bayağı sayfam var. O bittikten sonra buna geçeceğim. Ama çok güzel. Saat zaten 4 oldu. Bugün nasıl geçti anlamadım. Bugün bayağı çabuk geçti. Bir tane YouTube videosu editlemem lazım. Bitenler. Yeni bir bitenler çektim ve 40 dakika. Yani gerçekten son 2-3 ayda nasıl o kadar çok şey bitirdim, nasıl o kadar konuştum bilmiyorum. Biraz gözümde büyüyor. Neyse onu yapacağım. O kadar. Başka yapmam gereken tek şey o galiba. Yani onu yapıp Netflix'e takılıp akşam yemek yiyip uyumayı düşünüyorum. Bugünkü planlarım o. Günaydın. Aslında çok günaydın denilemez ama tünaydın. Saat 1. Dün hiçbir şey çekmedim çünkü hiçbir şey yapmadım. Love is Blind'ın 6. sezonuna başladım. Bir tek biri izlemiştim. Aralardakini izlememiştim ama hani artık izleyecek bir şeyim kalmadı. Dedim ki bari 6. sezonuna başlayayım ve çok heyecanlı. Son bölümdeyim. Bugün onu büyük ihtimalle bitiririm ama hani dün inanılmaz tembel bir günümdeydim. Gerçekten hiçbir şey yapmadım. O yüzden çekmeye gerek yok diye düşündüm. Bugün de artık dedim ki Lara biraz evden çıkman lazım. O yüzden geldim, park ettim. Sahilde yürüyüşe gideceğim. Bayağıdır sahilde yürüyüşe gitmemiştim. Artık yakın oturmadığım için. Hep evimin oradaki parkta yürüyorum ve hani gına geldi gerçekten. O yüzden dedim ki üşenme, kaldır. <laughs> Sahil havası, deniz havası alayım dedim. Beynime <laughs> oksijen gitsin. Hava da çok güzel. Öyle yürüyelim. Biraz beynimize oksijen <laughs> alalım. Dev suyumu aldım. O kadar da dev değil de büyük. Burama koyacağım.
O kadar iyi geldi ki yürüyüşe gitmek. Şimdi annemlere geldim. Buraya yemek söyledim. Yemeğimi yiyeceğim. Biraz bademi görüp büyük ihtimalle eve giderim. Badem bana bak. Badem.
Evet.
<laughs> Hırsız mısın? Bu tenis topunu kimden çaldın? Arkadaştan mı çaldın? Seninki de hırsız.
Tenis kortundan oynayanlardan çaldım.
Aa, daha da kötü. Badem. Kendin için ne söylemek istiyorsun?
Vallahi manyak.
Hırsızlığın için. Çok aceleyle yemeğimi yiyip eve geldim. Çünkü bilmeyenler için ben Dogo'da köpek yürütücüsüyüm. Ama hani buraya taşındığımdan beri çok az köpek yürütebiliyorum. Çünkü çevremde köpek yok. Ve yani başvuruyorum başka ilçelerden köpeklere. Ve bana vermiyorlar. Hatta son 2-3 gündür o kadar kafaya taktım ve o kadar çok köpeğe başvurdum ki Kadıköy'den falan. Asla eşleşmiyorum ve çok üzülmüştüm. Ondan sonra annemlerdeyken tam benim sitemde oturan bir köpek var. Şu ana kadar 2-3 kere gezdirdim. Onun yürüyüş talebi geldi. Çok istediğim için yürütmek son birkaç gündür özellikle. Hemen talebi kabul <laughs> ettim. Yemeğimi yedim annemlerden. Hemen buraya uçtum. Aynı sitede olduğumuz için hani 2 dakika kala evden çıksam da olur. 15 dakika sonra onu gezdireceğim. Annem bana biraz beslenme çantası verdi. Ne verdiğini göstereyim. Anne evi haul. Su bu yanında vardı. Ben Etik'ten bir küçük kurabiye almıştım. Badem unlu glutensiz kurabiye yapmış. Bayağı güzel olmuş. Bunu aldım bir sürü. Başka ne? Tarhana çorbası. Havuç salatası. Yani rendelenmiş havuç da akşam zeytinyağı, limon, tuz. En sevdiğim şeylerden biri. Ve 2 tane limon <laughs> verdi. Okey, ben bir 5-10 dakika oturacağım. Sonra da çıkacağım köpüşü gezdirmeye.
It's really not a good look. You barely have hair. I barely have hair.
Kahve çok güzel. Aşkım. Aşkım. Yine eve gitmeden annemlere geldim. Yemek söyledim. Etik aslında benim evime geliyor ama minimum tutarını inanılmaz yükselttiler. Hani o yüzden bir şey söyleyemiyorum. Çünkü çok fazla şey söylemem gerekiyor. Neyse. Ve hep Etik'ten söylüyorum. Tatlı söylemiyorsam, yani büyük tatlı söylemiyorsam klasik siparişim küçük tatlı olarak Antep fıstıklı Madeline nasıl okunuyorsa ve lavantalı makaron. Bir de bilmiyorum. Herhalde hep söylediğim için bir tane daha ekstra Madeline göndermişler çikolatalı. Aşırı mutlu oldum. Böyle küçük jestleri severim. Çiftlik mantarlı sandviç. O kadar iyi ki. Okey, annemlerden çıktım. Şimdi Akasya'ya geldim. Çünkü asla sponsorlu değil ama Fazla diye bir uygulama var. Yurt dışında da Too Good To Go diye var. Böyle atıyorum son kullanma tarihi gelen ya da işte sabah yapılmış ama akşama hani böyle atılacak olan şeyleri %50 indirimli uygulamaya koyuyorlar. Akasya'da da Juice Como, nasıl okunduğunu bilmiyorum. Onun meyve suları %50 indirime geliyordu. İlk defa alacağım uygulamadan. O yüzden belki hani son kullanma tarihleri bugün olabilir ama sorun değil. İçerim, 2 tane aldım. Normalde 130 lira bir tanesi. Ben 65 liraya aldım 2 tane. Ve gidip almanız gerekiyor. Eve getirmiyorlar öyle olunca. Onun dışında böyle bakmak istediğim mağaza yok. Büyük ihtimalle dolanmam. Meyve sularımı alıp çıkarım ve eve giderim diye <laughs> düşünüyorum. Home sweet home. Benim burayı şey yapmam, botanik bahçesi. Bazen güneş alsın diye bunu buraya koyuyorum. Bu arada yeni berjerimi gösterdiğimi sanmıyorum. Biraz dağınık ama şöyle. Ay çok güzel bence. İyi ki almışım. Bu yüzden aldım bu arada. Kol kısmı yan sehpa diye aldım. İnanılmaz güzel ve çok rahat ve çok şık. Now Shop Fun'dan aldım bu arada merak edenler için. Markası da Rısaka gibi bir şey.
K A. Neyse eve geldim. Juice kolarımı aldım. İki tane aldım dediğim gibi. Bir sarı aldım. Bir de beyazdan aldım. 3 taneden seçme hakkım vardı. Kırmızıdan falan. Son kullanma tarihleri bugün tahmin ettiğim gibi herhalde, o yüzden öne koymuşlar. İstediğini seçebilirsin dedi kadın. Ve bu orada beyaz olduğunu çok mutlu oldum. Çünkü içinde 20 gram falan protein var bunun. Sabahları içmek için ideal. İkisini bugün iç dedi ama ben bunu yarın sabah içeceğim büyük ihtimalle. Bir şey olmaz. Zaten buzdolabımı ben çok soğuk tutuyorum. <laughs> O yüzden bozulacağını düşünmüyorum yarına. Ve daha önce yani açıkçası bu meyve sularını sonraki gün falan içtiğim oldu. Ölmem diye düşünüyorum. Bunu da bu akşam içerim. Ve kadın şey dedi. Dedim fazladan siparişim vardı. Ay çok iyi yaptınız falan dedi. İlk fazla siparişimiz falan dedi. Kimse fazladan sipariş vermiyor dedi. O yüzden dediğim gibi hani asla reklam değil. Sadece hani çok güzel bir fikir. Mutlaka indirin. Yakınınızda böyle sevdiğiniz kafelerde şey olabiliyor. Hatta benim annemlerin orada çok sevdiğim bir kafe var. Glutensiz tatlılar yapıyorlar ve çok güzeller. Onu da gördüm fazla da. Çarşamba da oralarda pilatesim var. Pilatesten sonra oraya gidip oradan da bir şeyler alabilirim. Maksat şey, desteklemek. Hani böyle gerçekten çok inandığım ve çok rağbet olmayan şeyleri hani böyle baştan desteklemeyi çok seviyorum ki hani büyüsün şey olsun, onu haberini vermek istedim. Aa, bir de bir kargom geldi. Özür dilerim, çok dağınık. Cosmed'in şu 1 litrelik <laughs> cleansing oil'ını söyledim. Bunu söylediğimde Kadınlar Günü'ydü. Bunun üstüne %20 indirim falan vardı. O yüzden bayağı uyguna geldi. Özellikle 400 mililitresine göre bu çok çok daha uyguna geldi. Mantıklı oldu. Çok şişko ama çok tatlı. Neyse, şimdi şöyle bir şey yapacağım. Çok aylardır yapmam gereken bir şey yapacağım. Banyo çekmecelerimi düzenleyeceğim. Göstermek istiyorum. Burası zaten kötü bir durumda da. Banyo çekmece 1. Banyo çekmece 2. Yani çok kötü bir durumda. Her yerde yapış yapış bir şeyler var dökülmüş. Arada saçlar var. Her şeyin yeri birbirine karıştı. İlk taşındığımda çok düzenli yapmıştım ama hiç düzenli değil. Ev çok pis, görmezden gelin. Yarın temizlik var. Ama dedim ki artık bugün o gün yapmam lazım. Lara yap hemen. Geçen bir de makyaj malzemelerimi düzenledim. Şu an burası da biraz dağınık ama göstereyim. Bu arada TikTok'ta paylaştım makyaj malzemelerimi düzenleme videomu. İzlemek isterseniz oradan izleyebilirsiniz. Burada Project Pan ürünlerim, burada da rujlar, parlatıcılar falan var. YouTube Shorts'u atmadım çünkü video 3 dakika falan da atamıyordum. Yani YouTube Shorts'un dakikasının 1 dakika olması benim çok sinirimi bozuyor. Neyse. Planım o. Banyo çekmecelerimi düzenleyeceğim. TikTok için video çekeceğim onun için yaparken. O yüzden açıkçası telefonumu şarj etmem <laughs> lazım. Telefonum şarj olana kadar biraz buraları toplarım. Öyle. Okey, düzenledim çekmecelerimi.
Burada saç şeylerimiz var. Bunu hiç denemedim, şu saç sosislerini. Jeller, ojeler her ne kadar wow, bayağıdır sürmesem de. Bu yedek makyaj çıkarıcı, nemlendiricilerim. Burada yedek serumlarım falan var. Burada ağda, diş ipi, kulak çubuğu, jiletler, Kérastas'ın şu kürleri, saç spreyleri, orkidler, bir de vücut fırçam. Burası bayağı kötü bir haldeydi. Her şeyi çıkarıp baştan sildim. Makyaj temizleyiciler, ay burada da tonikler, deodorantlar, serumlar, retinol ve bepantol, nemlendiriciler, güneş korumalar, diş ipi, toka, dudak balmları, göz kremim ve Dr. Jart'ın küçük şeyi tarak, Olaplex'lerim, iki tane saç yağım, burada da saç ürünleri, burada seyahate gidince almam gereken <laughs> eşantiyon şeyler var. Buraya karışmış. Burada da tırnak makası, törpü, bu yüz kılı alma aleti falan filan, cımbız falan. Çok iyi oldu. Bayağı mutluyum. Saat, ay bilmiyorum, çok tembelleştim. Saat 6:30. <sighs> Bir everything shower alabilirim. Saçımı yıkamak istiyorum çünkü. Evet. Pati sesleri duyuyoruz. Gel. Aferin. Köpek bakıyorum. Aradan 2 hafta falan geçti. Videoyu asla bitirmemişim, unutmuşum. Şu an editlerken fark ettim. Bu da bu haftaki <laughs> güzelliğimiz Maya ismi. Aşırı tatlı. Neyse, bu vlogu burada bitirmek istedim. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Ve bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum ve çok öpüyorum. Maya sen de öp. Yap. Bye bye.